Muhtarımıza teşekkür ederiz. Konuşmasını yapmak üzere ilçe kaymakamımız İsmail Yüksel'i kürsüye davet ediyorum.
A- amcalarım, teyzelerim, nasılsınız, iyisiniz inşallah. Abilerim, ablalarım, kardeşlerim, çocuklarımız, hepiniz şenliğimize, festivalimize hoş geldiniz. Diğer muhtarlarımıza da sesleniyorum. Ya ne güzel oluyor, hep birlikte bir araya geldik. Tüm köylerimizde, tüm mahallelerimizde bunları uzun yıllar yapalım inşallah. Devletimiz her zaman yanınızdadır. Her türlü sorunu hallederiz Allah'ın izniyle. İçimizi ferah tutalım. Birliğimiz, beraberliğimiz daim olsun. Allah'ın izniyle Gündoğmuş'u çok daha ileriye taşıyacağız hep birlikte. Türklüğümüzle, milliyetçiliğimizle, vatan millet sevgisiyle, Atatürk sevgisiyle hep birlikte çalışacağız. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. E, hepimizin yolu bahtı açık olsun inşallah. Sağ olasınız, Allah'a emanet olun.